Bismillahirrahmanirrahim. Ve bihi nesta'in ve la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vel akibetu lil muttaqin. Ves salatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. İnsan, kısaca tarif ederlerken insanı sosyal bir varlıktır diyorlar. Varlık. Yokluk değil yani. <laughs> Sosyal bir varlık. Dolayısıyla bir başkasına muhtaç olan bir tabiatı var. Başkasına muhtaç olmaklığıyla beraber bir arada yaşama ihtiyacı var. Yani insan tek başına bütün ihtiyaçlarını giderebiliyor mu? Gideremiyor. Dolayısıyla yanına mutlaka eşi, dostu, akrabası vesairesi, bir yardımcısı, evladı, şuyu buyu olması gerekiyor. Hayvanlara şöyle dikkatli baktığımızda mesela kediler, köpekler, civcivler, horozlar, tavuklar ne yapıyor? üç ay, beş ay, altı ay neyse yanında bekletiyor. Kendi gibi palazlandığı zaman bir daha ne analık oluyor ne babalık, zaten babalık çoğunda olmuyor. Yani babalarının çoğu bilmiyor hayvanlar. Öyle değil mi? Analarından doğuyorlar, ihtiyaçlarını giderecek ay, yılda değil kadar yaşıyorlar analarıyla. Ondan sonra bakıyorsun sanki yabancı gibi. O başka memleketten, başka memleketten gelmiş gibi oluveriyorlar. Tabiat itibariyle öyleler. Ama Allah Teala insanı farklı yaratmış. Bir başkasına muhtaç, başkasıyla beraber var olmayı insanı vazife olarak koymuş. Yani topluma ihtiyacı var veya toplu gezmeye ihtiyacı var. Dolayısıyla beraber gezerken, beraber oturup kalkarken de bir başkasına muhtaç olduğumuz veya bir başkasının bize muhtaç olduğu durumlarda da birbirimize karşı vazifelerimiz, hakkımız, hukukumuz söz konusu oluyor. Bir başkasına karşı vazifelerimiz, hakkımız, hukukumuzu da ortaya koyan kanunlar bütünlüğüne de şeriat diyoruz. Yani Allah Teala'nın Adem Aleyhisselam'dan kıyamete kadar bir arada yaşayan insanların birbirlerine karşı, kendi nefslerine karşı, topluma karşı, evlatlarına, analarına, babalarına karşı vazifelerini, bir de bunun yanında Allah'a karşı vazifelerini beyan eden kanunlar bütününe şeriat diyoruz. Şeriat hayatımızın her noktasında olmazsa olmaz düsturlarımız. Ahlakımızın temeli de o, yaşam kaynağımız da o, hayat felsefemiz de o.
Onu bir kenara koyduk. Bir arada yaşamak için de üç T'ye ihtiyacımız var. T diyelim. Yani Arapça T veya Türkçe T. Üç tane T'ye ihtiyacımız var. Öncelikle bir arada yaşadığımızı tanımamız lazım. Değil mi? Tanımazsan hakkını, hukukunu nerede koyabileceksin? Ta- tanışmak. Taarruf deniyor. Karşılıklı birbirimizin kim olduğunu bilmemiz. Anamızı, babamızı bilmemiz, kendi vazifemizi bilmemiz, onun vazifesi ayrı, bizim vazifemiz ona karşı ayrı, evlatlarımızı bilmemiz, bunun yanında bir de dostluk, ahbaplık, arkadaşlık yaptığımız, alışveriş yaptığımız kişilerle ilgili de öncelikle tanımamız lazım. Çünkü tanımakla bazı sorumluluklar bize yüklenecek. Dolayısıyla taarruf ilk T'miz. İkinci T'miz, tanıştık ya, tanıştıktan sonra neye ihtiyacımız var? İhtiyaçlarımızı tespit edip birbirimize aktarmamız, birbirimizden destek almamız gerekiyor. Dolayısıyla taavun gerekiyor. İkinci T'miz. Yani bir arada yaşamamızın gerekliliği olan üç T'den birincisi tanışmak. İkincisi taavun, yardımlaşmak. Vazifelerimizi birbirimize, daha doğrusu vazifelerimizi öğreniyoruz. Kime karşı ne vazifemiz var? Alışveriş yapmaya gittik, alışverişle ilgili helali haramı bildik. Karşıdakinin bize satış yapacak kişinin vazifesini bildiğim gibi kendimin de ona karşı vazifelerini bilmem gerekiyor. Dolayısıyla ona yardımcı olmam gerekiyor. Öyle evladım oldu, evladıma yardımcı olmam gerekiyor. Bir de üçüncü T'mizde sonuçta birbirimize dayanmamız lazım. Tesanüt. Birbirimize dayanmamız lazım. Geçen haftalarda da söyledim ki bunyanun mersus diye söylüyor ayeti kerimede. Müslümanları, müminleri tarif ederken bir saf, bir hizada toplanmış tuğlalar gibi birbirlerine perçinlenmiş, birbirlerine geçmiş, kenetlenmiş, şöyle kenetlenmiş. O kenetlenmenin adı tesanüt oluyor. Dolayısıyla bu üçü olmazsa toplum ayakta durmaz. Bu üçü olmazsa arkadaşlık birliği söz konusu olamaz. Bu üçü bir arada olmazsa, yani iyi tanımazsan, beraber şirket de kursan devam edemezsin. İyi tanıştığın, birbirine yardımcı olmazsan aileyi devam ettiremezsin. Birbirine yardımcı olduğun gibi birbirine de dayanmazsan, güvenmezsen o iş devam etmez. Dolayısıyla bu üç T'yi aklımızda, zihnimizde tutalım.
Herhangi biriyle karşılaştık. Mesela şu anda burada yüzden fazla insan var. Yüzden fazla insan, hepimiz birbirimizi tanıyor muyuz güzelce? Yeni gelen biri olsa derdi var mı yok mu bilmemiz için önce tanımamız lazım. Sonra sorduk halini hatırını, derdi var mı yok mu onu öğrendik. Ya da bizim derdimize çare olacak mı olmayacak mı mesleğini öğrendik. Nerede olduğunu öğrendik değil mi? Öğrenmeden, yani taarruf olmadan, birbiriyle tanışma olmadan dayanışma olabilir mi? Birbirimize sahip çıkma olabilir mi? Mümkün değil, olmaz. Dolayısıyla öncelikle tanışmayı ve birbirimize destek olmayı, birbirimize yardımcı olmayı ihmal etmememiz lazım. Böyle olursa kalp birliği olur. Ve kalp birliği bir iken on kişiye, yüz kişiye, bin kişiye yetecek kuvveti de Allah Teala bir şekilde bize gönderir. Çok sık söylüyorum. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Medine'ye hicret ettiği zaman ilk seferinde, ilk mücahadesinde, ilk savaşında üç yüz on üç kişi. Çok fazla değil. Yani kabataslak on altı sene sonra veya on sekiz sene sonra Hazreti Ebubekir Sıddık radıyallahu anh'in emrinde on bir tane komutan vardı. on bir tane. on bir ordu gibi. Her biri biner kişi civarında. Yani kimi sekiz yüz elli, kimi bin üç yüz gibi. on bir tane komutan vardı. Hazreti Ömer zamanında altı buçuk sene toplam. Yani Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem irtihalinden itibaren altı buçuk sene Pers yoktu. O üç yüz on üç kişi iken yirmi seneyi bulmadan dünyaya hükmettiler. Niye? Çünkü birbirlerine sımsıkı sarılmışlardı. Birbirlerini güzel tanıyorlardı. Ve birbirlerinin ihtiyaçlarını çok iyi tespit edip ihtiyaçlarına göre birbirlerine dayanıyorlardı. Ve ümmet iki, iki meslek üzere bütünleşmişti. Birinin adı Ensar, birinin adı Muhacir. Ensar Muhacir oluşturmak için öncelikle ne yapmamız lazım? Birbirimizi tanımamız lazım. Tanıdığımız kişinin ihtiyacı ne, bizim ihtiyacımız ne, bunu tespit edip ondan sonra birbirimize dayanmamız lazım. Ve birbirimize yardım ederek muvaffakiyete doğru yürümemiz lazım.
Çünkü tanıştığımızda, ihtiyaçlarımızı ortaya koyduğumuzda ya ensar olacağız ya muhacir olacağız. Evlat isek babanın görevleri, babanın vazifesi karşısında neyiz? Muhaciriz. Baba isek evlada göre ensar olduk. Ondan dolayı ayet-i kerimede وَالسَّابِقُونَ الْاَوَّلُونَ مِنَ الْمُهَاجِرِينَ وَالْاَنْصَارِ diye vasfedilmiş. وَالَّذ۪ينَ اتَّبَعُوهُمْ بِإِحْسَانٍ radıyallahu anhum ve radu an. Kıyamete kadar Allah Teala üç zümreden bahsediyor. Birinci zümre وَالسَّابِقُونَ الْاَوَّلُونَ مِنَ الْمُهَاجِرِينَ, muhacirler. İlk Müslüman olmakta sebkat eden, Peygamber Efendimizin etrafındaki hicrete zorlanan muhacirler. İlki o. Ondan sonra onlara kucak açan, onlara yardımcı olan, onlar, onlar da onlara dayanan, birbirlerine dayanıp birbirlerine yardımcı olan ensar ve kıyamete kadar bunlara tabi olan, güzellikle tabi olan, yani mesleğiyle, oturmasıyla, kalkmasıyla, konumuyla ya ensar ya muhacir şuuruyla hareket eden vellezine tebahum bi ihsan. Allah Teala bunlardan razı, bunlar da Allah'tan razıdır. Ne oldu? Bu zümrelerden olmak zorundayız. Ya ensar olduk ya muhacir olduk. Ki şu anda hem ensar hem muhacir olmak durumundayız. Çoğu zaman. İşçi isek patronumuz bize ensar, biz ona muhacir olmalı. Evimizde evin reisi isek biz ensar gibi, onlar da muhacir gibi davranmalı. Ya da babamıza karşı, büyüğümüze karşı, hocamıza karşı biz muhacir, o bize ensar olmalı. Böyle olursak Allah Teala muvaffakiyet verecek. Eğer böyle olmazsak her birimizin kalbi başka atar. Hepimizi bir arada görürler ama herhangi bir olay olduğunda, musibet olduğunda her birimiz bir yerlere kaçar, birbirimizin derdiyle dertlenmeksizin kendi derdimizle debelenir dururuz. Allah korusun. Allah Teala kalp birliği versin, şuur versin. Ney? Tanışmak, yani taarruf, dayanışma, tesanüt ve teavunle, yani yardımlaşmayla bir ömür geçirmeyi hepimize nasip müyesser eylesin. Vesselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den günümüze kadar onun aline, ashabına, etbaına, zürriyetine, ansar muhacirlere, tabinlere, bütün gelmiş geçmiş İslam alimlerine, özellikle üstadımıza ve meşayihimize ve geçtiğimiz günlerde vefat eden üstadın dostlarından Şeyh Hizbullah vardı. Ona bir Fatiha, üç İhlas-ı Şerife okuyalım.